Aa, izlemediniz mi harbiden kamp videomu? Oğlum Cide'ye gittik, Kastamonu'ya. Aa, uyuyorsunuz oğlum siz. <laughs> Ya siktirin gidin. Oğlum manyak mısınız siz ya? Bir de kediyi öyle bir yere koymuşsun ki başını okşuyorsun ya. <laughs> Niye böyle bir şey yapar abi insan?
Herkese selam. Ankara'dan çıktım. Kastamonu ayrımına geldim. Bu yoldan otostop çekmem gerek. Bütün arabalar burada. Bu tarafa
Gerçekten çok merak ediyorum neyi nereye bağlayacak.
dönen on tane arabadan bir tane bile yok. Bakalım ne yapacağız? Umarım ölmeyiz. Hoşçakalın. Umarım birileri alır hava kararmadan, yoksa burada kalacağım. Bu da çok kötü bir durum olur. Bekliyoruz.
Bir şekilde Kastamonu'ya kadar gelmeyi başardım ama Cide'ye geçemedim. Otostop çekmek biraz zor o yolda.
Bak işte.
Bu saat otostop
Yaratıcılık bu. Şöyle yaratıcılık. Şimdi buna kim biri kimileri şey diyecek işte. Yolunda, ekmeğinde, paspasında, priminde. Oğlum adam kamp videosu çekerken araya hop yapıştırıyor. ELRAENN, kendi müzisyen, o bu. İşi yürütüyor, anladın mı?
çekmek zor en azından. Şu anda saat yirmi iki kırk beş. Bir saattir falan buradayım. Sabaha kadar bu şekilde idare edeceğiz.
Abi zekice yani. Ama bakalım cringe mi değil mi merak ettim.
Saat altı buçuk arkadaşlar. Yavaş yavaş yola çıkacağız. Biraz uyudum. Bankta da uyumadık <laughs> değil mi? Ve bir yol arkadaşım var. Selam ver. Selam ver.
Evet, Cide'ye ulaştım. Çok şükür sonunda bir günlük yirmi dört saatlik bir yolculuğun sonunda Cide'ye ulaştım. Yani ortalama üç saatlik yolculuğu ben bir günde tamamlamış oldum hemen hemen. Aşırı yoruldum ya. Tüm geceyi banklarda, arabalarda uyuyarak geçirdim. Çok tatsız. Kampta tekrar görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah, yeni gelenler hoş geldiniz.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kamp yapacağız.
Oğlum yeme bizi, arka bahçeye kurmuşsunuz bunu.
Benim resmimi koysana ya.
Allah Allah. Sen niye İsmet abinin resmini koymuyorsun da buraya bu? Niye diyor belirsiz?
<laughs> Ne diyebiliriz?
Ben niye konmuyorum oraya ya?
Seni koyalım.
Evet, şimdi size bir mail daha okuyacağım. <clears throat> Maili görüyor musun? Maili. Okuyorum maili. Birinden bana mail gelmiş. Ananın Teletabi'nin antenlerini sokar, göbeğindeki televizyondan ulusal porno yayını yapar mı özgürlük heykelini yanmayan meşalesinde tiker, şehri duman ederim. Hollywood bulvarında donla gezen ananın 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 diye başlıyor. Böyle. Görüyor musun? Bak. Şimdi bu çocuk bana az önce mail attı gene. Abim benim. Instagram'dan engellediğin çocuğum ben. Ee, niye engelledim bilmiyorum ama teşekkür ederim yayın açtığın için diye mail attı. Arada bir maili daha var. Abim pezevenklik yapmış abi sana mail atmış diye. Allah size gerçekten akıl fikir versin. Yani ben anlamıyorum. Yazık. Bizim ülkenin çocuklarına yazık. Sizi yetiştiren anaların babaların ee, emeklerini sikeyim ya. Ne diyeyim. Başka
Abi.
Abi şey, bunun gerçeği yok diye sen yanımızdasın o yüzden.
diyebilecek bir şey yok.
Ha, öyle mi?
Tabii.
He. Sen hep yanımızdasın abi şimdi.
<laughs> Hadi bakalım.
Bıçakla böl bari. Gırtlağında kalacak, gırtlağında.
Bak sana şöyle güzel bir parça seçiyorum.
Az önce
Oğlum bir clickbait yapmışsın anası değil mi? ELRAEN yok. Aha.
kediye saldırdı.
Şimdi besliyor.
Şimdi besliyor.
Oğlum ne yaptın, o kadar verilir mi lan?
Abi hayvana ne? Ve doyurmayak mı hayvanı?
Ver lan onu. <laughs> Bırakın lan. Çekil.
Abi Cide'ye gidiyorsun abi.
Gençler hayırdır, ne bu heyecan ya?
Cide abi.
Cide'ye mi?
Rızası için abi.
Abi Cide abi.
Sağ ol abi.
Tamam beyler hadi.
<laughs> Ya <laughs> bir şey de diyemiyorum ya. Adam bana ciddiyi anladı.
Evet.
O cami oraya ne zaman yaptın?
Niye bu kadar sinirlisin dostum? Ya biraz rahatla artık, ciddisin yani. Niye böyle bir şey ya?
Güzel ya.
Şuralar işte, buralar şey.
Abi bu kadar içilir mi? Karton gibi olmuşsun.
Abi bize bir askerlik anını anlat.
Uhud'da abi bir tane yavşak okçu vardı. İbne ok sıkmayı bilmiyor. Adamı gördüğün yere ne sıkıyorsun? Havalı ivmeli atacaksın dedi.
Yeter, bunu kaç kere dinledim, yeter.
Ee, akşam oldu, şu an kamp yerimdeyim. Bayağı da keyifli geçti bugün ama çok video çekemedim, yayın da açamadım. Biraz dinlenmeye ayırdım kendimi.
Yayın mayın da açıyor.
Yapıyorum. Arkadaşlarım gitti. Tek başımayım.
Kafalar pırıl pırıl ya.
Duyuyor musunuz?
Yüzüm de gerçekten.
Oğlum beni başka nerede kullandın? Oha, çekimlerin güzel. Güzel çekmiş. Gene beni götürüyorlar bir yere. Ne yaptınız? Karton yamulmuş. Ne yaptınız gece lan? Oğlum bu ayakkabılar benim bile değil ya. <laughs> Nasıl bir edit? Kimin altını, kimin pantolonunu giydirdiniz? Hayda.
Ben ölsem de gönlüm sendedir güzel yeter.
Bizim garibi de üstümüze anası var ya, ne sokuyoruz biliyor musun? Allah Allah, sen bekarsın galiba.
Yenge görmez herhalde abi, ben bekarım.
Ya o zaman korkma, dünya boş. Bak içme lan. Lafta burandan lira.
Hep o işte abi ya.
İçen bu arkadaş. Bana da bu kadar ikram etti. Adalet mi lan bu? He?
Yenge görürse artık tamam şey de bahane de.
Yok abi bu çok değişik bir kafa ya.
Ben seni bulurum.
Dur mu bu, bu muhabbet dinlenir.
Merak etme. Nereye gidersen git. İçelim tosunum, hadi güzelleşelim. Oğlum biz bunu pandemi için içiyoruz.
Değil mi?
Korona mıdır nedir bir şey var ya.
Şey dezenfekte yapıyor.
Evet. Aynen.
Selamünaleyküm. Abi bu tip
Bu cevap vermek çok gıcık. Kapıyı buldum baksan adam şuna bak bitirmiş lan. Allah
Çok içmişsin be. Abi sert bakıyor bu ya. Harbiden sert bakıyor. Baltası falan da var ha bunun.
Şarap içmiş adamdan farklı var.
Abi bir anını anlat da dinleyelim ya. Vallahi be abi bize bir anını anlat da bir kendimize gelelim abi. Kaç gündür geziyoruz geziyoruz artık aynı şeyler, sıkıldık.
Vallahi abi.
Abi ben kameramanım. Amerika'ya gitmek istiyorum. Başıma ne gelir?
He, şimdi pazarlama kısmı.
Neler olur? Nasıl gideceğim ben abi oralara? Bana bir anlat hele.
Abi bana da okul bitti hazır. Askere de gideceğiz. Saçı maçı da artık kestik.
Tecrübemiz de yok. Anlatan bir abimiz de yok. Sen görmüş geçirmiş bir abimizsin. Anlat da dinleyelim abi ya anılarını.
Abi arkadaşlarım bana diyor ki sen yakışıklısın, param var, pulun var ama ben bir kızın yanına gittiğimde kalıyorum abi. Ne yapacağım ben?
Aga be.
Yani özgüvenim yok abi benim. Özgüven sorunum var ya. Abi sen bunu dinle.
Yakışıklı adamsın kardeşim.
Herkes aynı şey diyor be abi.
ELRAEN abi ne diyecek acaba bu durum?
Abi bir kızın karşısına geçiyorum, donuyorum, kalıyorum. Ne yapabilirim abi? Anlat abi, abi. Anlat abim. Anlat. <clears throat> Abi sen bana o kadar şey anlattın, söyledin, yaptım ama hiçbir işe yaramadı abi. Ben gidiyorum, kitap okuyorum, sosyal şeylere katılıyorum, tiyatro yapıyorum, her şeyi yapıyorum.
O zaman kardeşim sen bu işi bırak. Boş ver. Erkekleri yürüsen.
Bir şekilde kendime özgüvenim gelmedi. E kıza gittiğim zaman da kız her seferinde çıkma teklif ettiğimde reddediyor beni. Yapabilecek hiçbir şeyim yok abi, ben ne yapacağım artık hani. Sen bana en azından şöyle büyü tarzı bir şey yapsan da iki üç okusan üflesen de ben kendime gelsem olmaz mı be abi?
Tövbe tövbe.
Şükür abi. İşe yarar inşallah abi, yapacak bir şey yok yani. Abi. Abi arıyor abi, Arzu arıyor. Ne yapacağım? Arzu arıyor abi, ne yapacağım? Alo. <laughs> Selam. Ya işte ben de öyle özgüvenli bir erkek olarak takılıyorum. Ne yapayım yani? Hadi görüşürüz. Tamam. Nerede buluşacağız? Geldim. Hadi görüşürüz.
Dans ediyorum, çektiriyorum. Bir tane zıp çıktı piç çıkıyor. ELRAEN falan diyor böyle, pardon bağırdım. Ya bağırıyorsun oğlum diyorum.
Onlar bayağı...
Anne anlatsana ana yarrak yarrak diye geliyor. Çocuk düşünün. Bana dik dik arkadaşlarıma karşıdaki grupta. Beşincide de baktı bana özetle. Elimdeki işte bardağı verdim arkadaşıma. Gittim oraya. Ge- geçiyorum detayları falan. Çocuğa böyle küçük bir dokunuş yaptım. Dokunuş yapınca böyle karıştı orası. Ama böyle tepkiler bir garip geldi. Ay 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 böyle bir çığırma falan. Dedim ne oluyor amına koyayım. Yanımda da güvenlik var. Güvenlik de oraya hep gittiğim bir mekan. Hani böyle beni bir aldı hani anladın mı? Karıştırma, karışmasın ortalık.
Ufak bir açıklama
Ha dur, açıklama yapıyor dur.
yapmak istedim. Ben kendim bildiğim bileli prodüksiyon işiyle uğraşıyorum. Şu anda da geçimimi bu şekilde sağlıyorum. Daha önce YouTube sektöründe de çalıştım ve uzun süredir Twitch'te yayınlar açmak istiyorum. Şu anda ufak tefek bazı sorunlardan dolayı istediğim kalitede yüksek prodüksiyonlu yayınlar açamamış olsam da ilerideki yayınlarımın hepsi çok prodüksiyonlu, yüksek kaliteli yayınlar olacağına emin olabilirsiniz. Hepinizi Twitch kanalıma davet ediyorum arkadaşlar.
Cide'den selamlar. Aleykümselam.
Daha önce yaptığım eski yayınlarımı izleyebilir. İleride yapacağım daha kaliteli yayınlarımı izlemek için de beni takip edebilirsiniz. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bu videoyu da yaptığım prodüksiyon kalitesini görmeniz adına eğlence amaçlı yaptığımız kaliteli bir video ile kapatmak istiyorum. Hoşçakalın, görüşürüz.
Kalite. Yo belli yetenek var arkadaşlar. Tukan abi silahla mı getirdiniz? Hiç keyif yerinde değildi. <clears throat> Tamam gelin bir tane pandemi bitsin. Şöyle şekil bir son yaptığınız sahne gibi bir şey çekelim sizle. Böyle elimde balta, üstüm çıplak. Orada montaj yaparız. <laughs> Odun kırarken. Ondan sonra böyle terini silerken falan. Tamam mı? Öyle bir şey çekeriz. Dört ay sonra. Vücut yapıyor. <laughs> Can Yaman mı lan? Ne alakası var Can Yaman'la? Öyle bir sahnesi mi var onun? Ha ya da o memelerin sallanmasına slow motion girersin böyle. Her vurduğunda böyle o... Hani herkes böyle seksi bir şey beklerken çok doğal meme ve göbek hareketlerine detay gireriz. Çok iyi olur. E, elinize sağlık arkadaşlar, ne diyeyim. Kartonu yapıştırmışsınız, gece çadırın içine sokup oynatmışsınız beni yani. Şimdi şuradan tek tek abanalım. Bunları kapat. Bu dünkü